Bugün sizlere göğün direği, gök direk, demir direk kavramı ile ilgili Türk mitolojisindeki bilgileri vereceğim. Tabi göğün direği dediğimizde şunu düşünmemiz lazım. Eski Türkler göğü kubbe olarak hayal etmiştir. Çadırı örten, otağın örten kubbe olarak hayal etmişlerdir ki bunu da bir direk tutmaktadır. Bu direğin en güzel örneği yeryüzünde hayat ağacıdır. Fakat gökyüzündeki simgesi de kutup yıldızıdır. Ki kutup yıldızına gök direği denmiştir. Kutup yıldızı etrafındaki iki takım yıldızı, küçük ay ve büyük ayı takım yıldızlarıyla özdeşleştirilmiştir. Küçük ayı takım yıldızının ucundaki iki yıldız, İki aygırı Akbozat ve Gökbozat'ı, sondaki dört yıldız ise arabayı simgelemektedir. Aradaki yıldıza Urgan yıldızı denmiştir. Bu Urgan yıldızı iki aygırla bir arabayı birbirine bağlamıştır ki bu atlı arabası gökyüzünde hareket etmektedir. İkinci yerinde yer alan büyük ayı takım yıldızındaki yedi yıldıza yedi kardeş, yedi haydut veya yedi köpek denmiştir. Bunlar zincirlerle kutup yıldızına, göğün direğine bağlanmıştır. Rivayet edilir ki kıyamet koptuğu zaman bu zincirler birbirinden kopmuş olacak ve kıyamet kopacak, göğün çökeceği anlatılmaktadır. Tabi büyük ayı takım yıldızındaki sondaki üç yıldızın kıvrıldığı yerde ortadaki yıldızın tam karşısında bir yıldız parlamaktadır. Ufak bir yıldız. Buna eski Türkler Alcor ya da Alkor demişlerdir. Bu yıldız aslında Zühre yıldızından çalınmıştır. Eski Türk inanışına göre bu yedi kardeş, yedi haydut yedi yıldızdan oluşan Zühre yıldızından bir yıldızı çalmış ve böylece Zühre yıldızının altı yıldız olmasına neden olmuştur. Tabi anlatılan bu hikayeden şunu ifade etmek lazım. Bugün hala evin direği, göğün direği, otağın direği gibi kavramlar, ailenin direği gibi kavramlar aslında bu mitolojideki hikayenin kültürel yansıması olarak karşımıza çıkmaktadır.